Kolay anlatılır. Sinir ağrıları. Ağrının ne olduğunu herkes bilir. Ama her ağrı aynı değildir. Sinir ağrısı da denilen nöropatik ağrılar sinirlerde oluşan hasar sonucunda ortaya çıkar. Birbirinden farklı semptomları vardır. Bazı insanlar batıcı, elektrik çarpması gibi veya bıçak saplanması tarzında ağrılar hissederken diğerleri yanma ve karıncalanma gibi duyusal bozukluklar yaşar. Sinir hasarları ve bunların yol açtığı sinir ağrılarının çeşitli nedenleri olabilir. Örneğin, kazalar nedeniyle ya da diyabet veya kanser gibi hastalıklar sonucunda oluşan mekanik hasarlar. Kronik sırt ağrıları kapsamında da sinir ağrıları oluşabilir. Sinir ağrılarınız olduğundan şüpheleniyorsanız, aile doktorunuzdan, nöroloğunuzdan ve ağrı terapistinizden yardım alabilirsiniz. Ne kadar erken harekete geçerseniz tedavi olanaklarınız o kadar artar. Uzman doktor çeşitli testler yapacak ve buna göre tedavinizi belirleyecektir. Bunun için ağrıyı belgelemeniz ve bir ağrı günlüğü tutmanız faydalı olabilir. Sinir ağrılarında ilaçlar yarar sağlayabilir. Bunlar örneğin ağrının iletilmesini ve işlenmesini etkileyen aktif maddeler yoluyla yardımcı olabilir. Genellikle farklı ilaçlardan oluşan bir kombinasyon kullanmak faydalıdır. Buna ek olarak akupunktur, fizyoterapi veya masaj gibi ilaçsız tedavilerin de destekleyici etkisi olabilir. Olası tedavi türleri hakkında ve size en uygun tedavinin hangisi olduğunu bulmak için doktorunuzla konuşarak farklı tedavileri deneyin. Sinir ağrılarının tedavisiyle ilgili diğer sorularınız için lütfen doktorunuza veya eczacınıza danışın. 1A Pharma, kolay anlaşılır.